Bugün hastanemizde ilk defa peroral endoskopik miyotomi işlemi gerçekleştirdik. Bu işlemi akalazya hastalarında yapıyoruz. Akalazya hastalığı yemek borusu ile mide arasındaki kasın gevşememesi, dolayısıyla yemek borusundaki gıdaların mideye geçememesi sonucu oluşan bir hastalıktır. Bu kronik hastalık sonucunda hastalarda beslenme bozukluğu, kilo kaybı e, görülebilir. Geleneksel olarak bu hastalığın tedavisi göğüs duvarının ortadan açılarak yapıldığı, kasın kesildiği bir cerrahi iken günümüzde modern yöntemlerle endoskopik yolla büyük bir yara veya kesiye yol açmadan endoskopik işlemlerle bunun tedavisini yapabiliyoruz. Nitekim buradaki hastamız da bize yutma güçlüğü ve kilo kaybıyla başvurdu. Dün endoskopik miyotomi işlemimizi gerçekleştirdik. Büyük bir kesi veya yara olmadığı için hastamız hızlı bir şekilde toparladı. Kendisini taburcu edebileceğiz. Günümüzde endoskopik işlemlerle pek çok hastalığın ameliyatsız tedavisini yapabiliyoruz. Kliniğimizde mide ve kalın bağırsaktaki tümörleri endoskopi yoluyla çıkarabiliyoruz. Yine reflü durumunda reflüyü endoskopik olarak tedavi edebiliyoruz. Yine obezite tedavisinde endoskopik yollarla tüp mide tedavisiyle ameliyata gerek olmadan endoskopi ünitesi şartlarında aynı gün hastalarımızı taburcu ederek işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bu işlemleri Urfa'da yapabildiğimiz için çok mutluyuz.
Viranşehir'de doktora birkaç sefer gittim. Yemek yerken tıkanıklık vardı. Sonra suyun da aynı derecede olduğunu fark ettim. Beni Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yönlendirdiler. Cem Hoca ve Mahmut Hoca'nın yanına yönlendirdiler. Kendilerinden çok çok memnunum. E, ameliyatımı dün oldu. E, şu anda da kendimi iyi hissediyorum. Hem kendilerine hem de hastane çalışanlarına ilgileri dolayısıyla kendilerine teşekkür ediyorum.